Çanakkale Milletvekili Mehmet Daniş, AK Parti Başkanı Muzaffer Kutlu ve AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Orçun Oktay ile beraber Çanakkale Dardanelspor İdmanı'nı ziyaret etti.
Maçta senin sürekli destek verdiklerini hissediyoruz tabii, göremesiniz de. Çok iyi onlar çünkü. Buyur abi.
Ben öncelikle şehrimiz adına size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü özellikle bu yıl bütün belki imkansızlıklara rağmen sizlerin çabalarıyla çok iyi bir yerdeyiz. Teknik heyetimizin ve yöneticilerimizin gayretleriyle. Ama buradaki en önemli pay sizin, biz bunun farkındayız.
Ziyarete Dardanelspor antrenörü Tamer Tuna'ya çiçek takdim eden Daniş, takımın çok iyi gittiğini belirterek şampiyonluk ipini göğüsleyeceklerine inandığını söyledi.
Allah nazardan saklasın diyorum. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah bu gidişin sonunda da ben ipi göğüsleyeceğinize inanıyorum. E, tabii ki bu çalışmakla, gayret etmekle oluyor. E, sizler de zaten üzerinize düşeni yapıyorsunuz. E, ben yolunuz açık olsun diyorum. Tabii ki biz hocamızın, yöneticilerimizin bize düşen bir şey olduğunda her zaman yanınızda olmaya gayret ediyoruz. Sizlerle e, yapabileceğimiz ne varsa bunları yapmaya da gayret ediyoruz ama e, bu başarılar sizin alın terinizle oluyor. Bunun bilincindeyiz, bunun farkındayız. Sizin birlik beraberliğiniz de oluyor. Ee, özellikle saha dışında bu birlik beraberliği sağlayabiliyorsanız ki burada en büyük şansımız tabii hocamız. Hem yıllarca bizim takımımızın forması da olmak üzere Türkiye'de çok önemli kulüplerin formalarını giydi ve hep e, mümtaz kişiliğiyle, saygın kişiliğiyle e, anıldı. E, o da sizler için, çünkü çok genç bir kadrosunuz, çok büyük bir şans diye düşünüyorum.
Ziyaretin ardından Dardanelspor futbolcuları antrenmanlarını sürdürdüler.
Bravo Ömer.
Gelmedi.